FBC eşkenar üçgenmiş ve düzgün beşgenmiş. O zaman buradan ABC üçgeni bir ikizkenar üçgen oluştu bakın. Buralar 60'ar derece olduğunu biliyorum. O zaman bir köşe 108 derece olacaktı düzgün beşgende. O zaman bak buralar ne oldu? 48'e 48 oldu. İkizkenar üçgende tepe açısı 48 ise geriye ne kalıyor? 132 kalıyor. Ne olacak? 66'ya 66 olacak. Şimdi doğrusal olması için yani 180 olacak doğrusal. O zaman ne yapıyorum ben buradan? 66 var, 60 var, 54 derece yapar. O zaman 54 var, 48 varsa alfa ne yapmak zorunda? Üçünü topladığım zaman 180 yapacak. 78 derece olmak zorunda. Kare vermiş, bütün kenarlar birbirine eşit ve bütün açılar 90 derece. Şimdi bakıyoruz, düzgün altıgen vermiş. Bir iç açısı 120 derece olması lazım. O zaman burası 30 oldu. İkiz kenarda tepe açısı 30, taban açılar 75'e 75. Buradan şunu yapabiliriz. Düzgün altıgende karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. O zaman bak şurada bir Z kuralımız var. Şurada bir Z kuralımız var. Bu açı 75 derece ise o zaman alfa da 75 derece olur diyoruz. E ile C'yi birleştirecek olursam eşit sayıda kenar atlayarak çizdiğim köşegenler birbirine eşitti. Bak şu köşegenler birbirine eşit. Biliyorum ki şuradaki açımız da 30 dereceydi. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Tepe açımıza bakıyoruz. Tepe açımız 50 derece. Geriye 130 kalıyor. Ne olacak? 65'e 65. Yani şu açının tamamı da yine 65 derece olacak diyoruz. 80 cm uzunluğunda çıtalar kullanılarak bir uçurtma yapılmış. O zaman 80 santimse bak buralar tam ortasından birleşecek. 40-40 olacak. Düzgün altıgende bak şunları çizdiğim zaman eşkenar üçgenler oluşuyordu. O zaman bir kenarda ne oldu? 40 oldu. Çevresine bakıyorum 6 tane 40, yani 6 çarpı 40. O zaman 240 santim yapıyor bakın. 240, en az 240 santimetre uzunluğunda ip kullanmam lazım. O da ne yapar? 2,4 metre yapar. Bu kenarları uzattığımızda bak dışarıda bir dış açı 60, dış açı 60. O zaman burası da 60. Bir ikizkenar eşkenar üçgen oluşacak. O zaman bakıyorum bir kenar 6 idi. O zaman şuradaki uzunluklar da 6, 6, 6 oldu. Sonra biz buradaki şuna bakıyoruz gençler. Bak şurada bir yamuk oluştu. Yani Thales teoremini hatırlayacak olursak orta taban olacak burası veya artış miktarları aynı oluyor demiştik. O zaman x'i bulurken 1 ile 11'i toplayıp 2'ye bölersem bana x'i verir. O zaman x'i buradan ne bulurum? 6 birim bulurum.
Eşkenar üçgen vermiş, kare vermiş ve düzgün altıgen vermiş. O zaman buradaki bir iç açısı 120 dereceydi. Burası 60 dereceyse burası da 90 dereceydi. O zaman buraya ne kalıyor? Yine bak hepsinin toplamının 360 yapması lazım şuradaki açıların. O zaman buraya ne kalıyor? Buraya da 90 kalıyor. O zaman buradaki açılarda 45, 45, 90 üçgen oluştu. Bize altıgenin çevresini 12 vermiş. O zaman çevresi 12 ise 6 kenarı vardı. O zaman bir kenar 2 birim olacak. Şuralarda ne oldu? Bak 2, 2, 2 oldu. O zaman burası 2, burası 2. X ne oldu? 2'nin kök 2 katı oldu. 2 kök 2 birim oldu. Altıgen şeklinde raflar verilmiş. Zeminden yüksekliğini soruyor. Bir kenarının da 20 kök 3 olduğunu vermiş. Şimdi bakıyoruz gençler burada. 20 kök 3 ise şunu birleştirdiğimde hani 20 kök 3 burası, 20 kök 3 burası, kök 3 katı 60 santim yaptı. Aynı şekilde bak burası da ne yaptı? Yine 60 santim yaptı. Şimdi ben buradan şuradaki yarım yüksekliğe bakacağım aslında. Bak şuradan bir dikme çizdiğimi düşünün. Dış açı şuradaki açımız yine 60 dereceydi. Şurası bak yine 20 kök 3'tü. 90'ın karşısında 20 kök 3 varsa 30'un karşısında bak şuradaki uzunluğumuz 10 kök 3 oldu. 30'un karşısında 10 kök 3 varsa 60'ın karşısında 10 kök 3'ün kök 3 katı 30 vardır. Zaten bu yükseklik şuradaki yüksekliğin yarısıdır. O zaman bak 60 burada, 60 burada, 120. 30 da burada var, 150. 150 santimmiş yerden yüksekliği. Bir kenarı 20 santim olduğuna göre bak buradan şöyle aşağı doğru birleştirdiğimde o zaman burası ne olacak? 20 kök 3 olacak. O zaman burası ne olacak? Bu da 20 kök 3 olacak. Çünkü buralarda 30 30 120 üçgeni oluştu. Peki ben şunun tamamına baktığım zaman bak şuradaki açımızın 90 olduğunu görüyorum. Çünkü burası 90 olduğuna göre diğer tarafta 90 olacak. Burası zaten 30'du. O zaman şurası da 60 oldu. Şimdi bakıyorum ben 60'ın karşısında 40 kök 3 var. 60'ın karşısında 40 kök 3 var. O zaman 30'un karşısında ne olur? 40 olur. O zaman 90'ın karşısında ne olur? 80 olur. O zaman bize şu çubuğun boyunu soruyormuş. O da 80 santimetre olur diyeceğiz. Alfa açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bakıyorum. Düzgün beşgen, bütün kenarlar birbirine eşit. Düzgün sekizgen, yine bütün kenarlar birbirine eşit. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. Düzgün sekizgenin 360'ı 8'e böldüğümüz zaman dış açısı 45, iç açısı 135. O zaman buraya kaç derece kalacak? 135 olması için 27 derece kalacak. Şimdi bak tepe açısını buldum 27 derece. Şuradaki açılara bakmam lazım. Buradaki açılara ben beta beta dediğim zaman 2 beta'nın 180'den 27'yi çıkarttığımız zaman 153 derece olması gerekiyor. O zaman buradan 1 beta'nın bakın 76,5 derece olması gerekiyor. O zaman buradan alfa ile beta da, alfa ile beta'nın toplamı da 135 derece yapmak zorunda. Beta buradan 76,5 derece ise o zaman alfanın buradan ne olması gerekiyor? 58,5 derece olması gerekiyor diyoruz.